Bir salı sabahından herkese merhabalar arkadaşlar.
Ah.
Biz Uzay'la bugün salı pazarına gitmeye karar verdik.
Bir dakika. Anne şuna baksana.
Semtimizde olan iyi güzel bir pazar. Efendim anneciğim?
Şuna baksana çiçekler var.
Evet, çiçekler var anneciğim. Rengarenk. Hadi gidelim.
Tekrar görüşürüz çiçekler.
Görüşürüz çiçekler.
A- artık eve gidiyoruz.
Pazarda kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şimdilik hoşça kalın.
Şimdi koyayım mı?
Efendim anneciğim?
Ayım mı?
Koparmayalım anneciğim. Kendisi dalında çok güzel.
Ben kopayım. Şu an ses, saat, saat, şu şey çiçek kopayım.
Hüseyin'e çiçek koparacaksın. Kuzenine mi?
Hı hı.
O zaman şöyle yapalım. Bu Hüseyin'e.
Hı hı.
Bu da Asel'e. Asel kardeşe. Tamam mı?
Tak tak.
Hadi sıkıca tut gidelim. Daha pazara yetişeceğiz hadi. Güzel kokuyor mu?
Kokuyor. Geldi kok.
Kokuyor.
Kok.
Getir ben de koklayayım bir.
Kok.
Getir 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 getir. Oo, çok güzel kokuyor. Evet arkadaşlar, pazara girmiş bulunmaktayız. Değil mi Uzaycığım? Geldik mi anneciğim pazara?
Gel, geldik. Şimdi, şimdi bu ne satıyor anne?
Geldik. Anneciğim burada her şeyi satıyorlar.
İlk satıyor.
Kahvaltılık satıyorlar.
İlk bir satıyor burada.
Evet, ileride erik.
İleride
Evet, ileride erik.
ilk yerde.
Erik ileride ileride.
İleride göremiyorum hayır.
Bakacağız şimdi eriğe, bekle. Bak burada ıspanak var, havuç var. Gördün mü?
Gördüm. Buraya kuruyor.
Bak ne var? Senin sevdiğin var.
Ne?
Senin sevdiğin var.
Ya.
Armut var.
Ya, ya, ya bu elek.
Nerede bu erik? Bak orada erik. Bak. Bak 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 bak. Burada erik bak. Erik burada.
Tamam. Ay, abi tane.
Bir taneyle satılmaz anneciğim. Pazar her zamanki gibi kalabalık. Sebzesi meyvesi, meyvesi gayet taze ve
Bir kucağıma çok kayabilir. Çok çok. Bir kucağıma.
kalabalık mı? Kucağıma mı istiyorsun? Anneciğim kalabalıkta işte yürü ki biraz daha hani böyle etrafı tanı, keşfet.
Aa,
Gel buraya.
kucağıma söylesin. Sevdi. Hadi kucağıma bekliyorum. Çok kayabilir. Hadi kucağıma.
Kalabalık olduğu için biraz yürümek istemiyor.
Nerede kapı baba? Kapı.
<laughs>
Bak kapı.
Karpuz mu gördün? Ne kadarmış sor bir. Bak orada abi bak. Oradaki abiye sor, abi kilosu ne kadar de. Abisi kilosu ne kadar? Gel anneciğim. Tamam, sonra dilim dilim alalım sana, gel.
Ama
Bak teyzeni takip et.
efendim anne.
Biraz daha yürüyelim anneciğim.
Anne benim
Evet, ananas getirmişler, gördün mü?
Amerika
Tamam, dönüşte alalım anneciğim. Biraz daha gezelim, gel.
Paşam hoş geldin. Tane otuz çifte elli. Buyur paşam. Al.
Teşekkür ederiz. Al anneciğim.
Afiyet olsun.
<laughs> Teşekkür ederim, kolay gelsin.
Yedim.
Yedin mi? Ver anneciğim çöpünü, çöpe atalım ben onu.
Kaç bak bak anne.
Evet ama şimdi çıkarmayalım anneciğim. Biraz pazara turlayalım. Tekrardan kıyafete gelip bakar seçeriz, olur mu?
Bak bak bu ara
Evet, burası da pazarın kıyafet bölümü anneciğim.
party
Salı pazarının. Burası güzel büyük bir pazar.
fish party için mi? Bir fish party bir bugün fish party için mi?
<laughs> Burası da anneler için Uzay. Gördün mü? Burası da anneler için.
Biz bugün fish party için mi?
Evet. Bak orada ayakkabı tezgahı da var. Ayakkabı tezgahı. Gel buraya, dikkat et. Dikkat et, dikkat et, dikkat et.
Ya da ya da anne.
Bak burası da ayakkabı anneciğim.
Ay pişman anneciğim gör.
Evet, Spider-Man.
Sadece bak pişmanım ters ters. Gördün mü?
Evet.
Çok havalı.
Çok havalı aynen.
Bu padi süper kayama.
Evet ama sana uygun değil. Gel biraz daha dolaşıp bakalım.
Ay bak bu da ayakkabı. Gö gördüm anne anne.
Evet anneciğim, çeşit çeşit bütün kıyafetlerden var. Gördüm anneciğim.
Zaten
Sen sevdin mi pazarı? Sen ilk kez pazara geliyorsun değil mi?
ben de bir daha istiyorum.
Evet, kanala koyacağız bunu hadi.
Bir daha istiyorum. Bir daha istiyorum.
Ama devam edelim.
Ben bir daha istiyorum ama.
Biraz daha devam edelim abla. Bakalım şöyle diğer taraftan geçeriz, olur mu? Ha? E, yerden bir şey almıyoruz. Almıyoruz.
Bu.
Senin oyuncağın mı?
Ben öyle
Evet.
Bir party. Bir party ma. Ma kişiye bu party. Kimi kurtarayım ben. E P P kurtarayım
Hadi şunu kumaşını merak ettim ben.
P P
Ya bu terletir mi?
Hı. Evet evet, şifon tarzında. Gel. Gel yanıma. Sen pazar alışverişi yapmayacaksın mı?
Eda ben eniştenin gelmesine yakın yapacağım. Ben nasıl götüreyim? Bir sürü malzeme alacağım.
E, alabildiğini al, alamadığını da ona aldır ki adama da fazla yük olmasın.
Arabayla gelecek ya.
Ha doğru.
Onun için dedim ya biraz ayak sürtelim. Hem senin için de rahat olur.
Arkaya ek istiyorum.
Bak zeytinlere bak.
Erik değil o, zeytin.
Yumurtaları gördün mü? Neye bakıyorsun? Peynire mi yapıyorsun? Bir de gidip şunlara ben bir Danone alalım. Ne diyorsun?
Tamam.
Ana.
Sonra alayım gel. Sonra sonra.
Ay. Hadi bakalım.
Evet, şimdi ne eksiğimiz var Uzay?
Bu bu işte bu.
Soğan alalım. Tamam.
Ama gücümüyor.
Soğan alalım, bekle. Alalım mı soğan?
Ayağı var.
Gel yanıma, gel yanıma, gel yanıma.
Şişa. Kaç yaşında?
Kaç lira soğan? Soğan kaç lira?
Bak kaç lira?
Heh.
Arkaya gel arkaya. Gel yanıma gel.
<laughs>
Gel hadi gel biraz çalış gel. Adama ihtiyacı var.
Gördün mü? Çalış diyor anneciğim sana. Abla bana bir kilo alır mısın?
Bak sana beş kilo patates, beş kilo soğan bile kızımı verir.
Ne?
Gel gel.
Hadi ver.
Hadi gel.
<laughs>
Hadi gel. Hangisini kızım istiyor patates soğanı mı?
Soğan istiyorum de Uzay. Soğan.
Burada.
Bir kilo soğan alabilir miyiz?
Şey.
Alalım onu biz. Uzay aldık soğanımızı, gördün mü? Şimdi yandan ayrılma, bekle.
Hadi. Artık yok. Sen, sen
Vur abi tutalım lan. Su içeceğim ya.
tamam. Artık çıkar.
Tamam, ben taşıyayım onu. Hadi gidelim.
Ne gidiyoruz? Markete mi?
Gel gel bu tarafa gel, bu tarafa. Bu tarafa gidelim.
Git.
Abla sen onun elinden tutar mısın? Kaybolur falan da.
Baba baba baba. Nereye gidiyoruz ya? Aynı kaç lira? Tamam.
Bir kilo alabilir miyim? Kilo alalım biz. Yıkamadan yemeyiz değil mi Uzaycığım? Dokunmuyoruz ama anneciğim. Abla sen elli lirandan ver, ben sana elli lira vereyim.
beş liralık yapayım mı?
Olur. Bilmiyorum ki, görmedim ben.
Lütfen dikkat. Pazar içerisinde bir miktar para bulunmuştur.
Anons yapılıyor.
Pazar içerisinde bir miktar para bulunmuştur. Kaybedenlerin zabıta noktaya müracaat etmesi önemli.
Evet arkadaşlar.
Kim diyor?
Biz alışverişimizi yaptık şöyle gördüğünüz gibi.
Kim diyor?
Anneciğim parasını kaybetmiş birisi. Onu da biri bulup zabıtaya götürmüş. Anons ediliyor. Bir miktar para bulunmuştur. Kaybedenlerin zabıta noktasına gelip alınması rica olunur dedi.
Ona.
Orada işte anneciğim hoparlör var. Oradan anons ediliyor. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Biz alışverişimizi yaptık. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.